Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba beni izleyen canım kankilerim. Bugün çok güzel, e, uzun zamandır atmadığım, e, çok özlediğiniz bir video serisine devam ediyorum. Aknetrent videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki üçüncü ayı çekmedim. dördüncü ay içerisindeyim. on beş Ocak'ta dördüncü ayın randevusu var. Ona gideceğim. Bu süreçte e, bu üç ay, ikiden sonraki üçüncü ay o arada ve üçten dördün arasında, yani şu dönemde neler yaşadığımı çekmek istedim sizlere. O zaman onu mu şey yap? Evet, onu, onu izleyelim, <laughs> tamam. Hadi bakalım. Evet. Merhaba. Tekrardan. <laughs> Az önce şey oldu. Ben şöyle bir şey yaptım sizler için. Bu deftere hangi konu başlıklarından bahsedeceğim onları çektim. Çünkü unutuyorum bahsetmesini. Sonra diyorum ki ah keşke hani bunu da söyleseydim, şunu da söyleseydim falan. Yarım kalıyor. O zaman ben de şey oluyorum. Biraz kendimi boşlukta hissediyorum gibi oluyor. Şimdi kaçıncı aydayım? Bildiğiniz üzere ikiyi çekmiştim. Şimdi üçüncü ayda bitti. Şu an dörtte bitmek üzere. Neden üçüncü ay videosu atmadım? O konuya gelelim. Çünkü çok fazla belirtim olmadı. Yani istedim ki dördüncü aydaki belirtilerimle birlikte olan şey yaşadıklarımla beraber toptan bir video halledeyim geçeyim dedim. Yani bu sizi önemsemediğim anlamına gelmez tabii ki. Sadece biraz daha net olsun yani. Yani bir izleyişte her şeyi anlayalım diye çektim. Şu an. Çekmedim o an. Aralık on beşte hastane randevusu vardı. Ben biliyorsunuz ki devlet hastanesinde, Aydın Atatürk Devlet Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Polikliniği de bu tedavi işlemini devam ettiriyorum. İşte hastane randevusuna gittim sabah erken bir saatte, on gibiydi. Kan tahlili verdik. Sonra sonuçlarım çıktı on bir buçuk gibi. Sonra ne oldu? Sonuçlarım çok berbat. Kolesterol, L D L, H D L hepsi berbat. Ondan sonra şey vardı. Kan sonuçları. Bütün kan değerlerim düşüktü sanırım ya. Hani kansız kalmışım ben. İlk defa hayatımda bir kan testimde o bütün değerlerin hep düşük olduğunu gördüm. Hani bu hayatımda ilk defa başıma geliyor. Sonra işte doktor reçeteyi yazdı, gönderdi beni. Ee, işte aknetrent otuz miligram tekrar yazdı. Sonra, sonra işte bir de aknetrent otuz miligram yanına da şu hapı yazdı.
Kan hapı bu da. Böyle bu tabletin içinde, bu kutunun içinde otuz tablet oluyor. İki kutu yazdı. Sabah tok, akşam tok karnına alıyorsunuz. Aknetrent de o şekilde. on miligramını akşam alıyorum tok karnına. yirmi miligramını da sabah alıyorum tok karnına. Onları da şöyle göstereyim. Bir de şunu kullanıyorum. Bu çok efsane. Ya, bir sürüyorum beş saniye alıyor. Hani nemlendirmesi bence harika. Sevdiğim. Ben bir de bunun yanına Blistex almıştım ama hiç gerek yokmuş. Boşuna bence. Boşuna otuz liram gitti yani o gün. Gerek yoktu. Şimdi diğer bir konuya gelmek istiyorum. İşte sonuçlarımı öğrendiniz artık. Neye gelelim? Şey, belirtilerime gelecek olursak hem üçüncü ay hem de dördüncü ay hani şu süreç içinde yaşadıklarımı anlatayım sizlere. İlk olarak üçüncü ayda yaşadığım en berbat, en can acıtıcı olan şeyi bahsedeyim. Ellerimin üstlerinde kırmızı benekli, kaşınan, yanan, şişen böyle anlayamadığım bir egzama türü yani. O oluştu ama sadece ellerimin üzerinde vardı. O da zaten iki üç hafta durdu, geçti. Böyle bulaşık yıkarken elimi deterjanlı suya soktuğum zaman, saçımı şampuanlarken, daha sonra elimi sıvı sabunla yıkadığım zaman o deterjan ne zaman değerse değsin ellerim kızarmaya, yanmaya başlıyordu. Böyle çok kaşınıyordu. Dayanılacak gibi değildi. Daha sonra ayak parmaklarıma kadar, bak ayak, eklem her şekilde acıyor. Yere basamıyor gibiydim. Böyle bir beş dakika koltuktan kalkınca böyle sekerek yürüyordum. Sonra kendiliğinden, sonra kendiliğinden düzeldi o da. Sonra ne oldu? Benim zaten sürekli boyun, sırt, bel ağrısı falan oluyor. O bende hiçbir zaman geçmiyordu zaten. Bu ilaçları kullandım, tam oldu. Cuk diye oturdu üzerine. Daha sonra kulak, kulak diyorum ya. E, dudaklarım kurumuyordu bu kadar çok. Şu an mesela nemlendirici yok üzerinde ama kuru kuru böyle. Kenarları da kuru. Tuvalete gitmekten korkar oldum. Çünkü acayip derecede bir bağırsakta olay var yani. <laughs> Kabız yapıyor bu ilaç sizi. Berbat bir şey. Yani dua ediyorum inşallah tuvalete gitmem diye. Bu şekilde. Daha sonra sabahları uyandığımda göz kuruluğu oluyor. Göz, şu gözümü açamıyorum mesela hemen. Alışması lazım biraz. Işığa bakamıyorum. Yakıyor gözümü sanki. Öyle hissediyorum. Yakmıyor da ağrıtıyor. O şekilde. Ee, daha sonra yüzde kızarma. Yüzümde yüz kızarıklığı oluyor. Mesela böyle kızarıyor yanaklarım falan. Daha sonra kaşınıyorlar.
Böyle bir gergin hissediyorum kendimi. Ardından su içince falan normal e, düzeye geliyor. Günlük üç litre su içmeye dikkat ediyorum. Yani içmeye çalışıyorum daha doğrusu. Daha sonra deride incelme. Bir yere kolumu çarpsam direkt yara oluyor. Hani kanamaya başlıyor. Geçmesi de zaman alıyor. Bunun için de şunu kullanıyorum. Doktor bunu verdi. Bu şekilde idare etmeye çalışıyorum bu süreçte. Yani böyle geçiriyorum. O zaman şimdilik görüşürüz. Yeni videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.